Arkadaşlar az önce kolumu bir eşek arısı soktu. Yuvası şuradaymış. Herhalde beni tehdit olarak algıladı. Şu delikte takılıyorlar. Direkt soktu ya, ben hayatımda böyle bir şey ilk defa gördüm ha. Hiç adama bir şey de yapmadım ama şu an kaşınıyorum biliyorum ama. Evet şu. Şu kocaman arı soktu beni. Neyse buradan uzaklaşsam iyi olacak. Arı sokmasının bayağı faydaları varmış ya. İmmün sistemi güçlendiriyormuş, öyle duydum. Ama hayatımda ilk defa bir eşek arısı beni soktu. Tekrar göstereyim. Evet bak kolumda şöyle bir şey oluştu ya. Kızardı biraz. Ve şu... Arkadaşlar dünkü arımız iğnesi dün çıkmamıştı.
Bu tabii o arının aynı türü, o arı değil.
Bugün iğnesini çıkarmış.
Ben onu öldürmedim ve kolum hala acıyor.
Ölmüştü bu aslında. Niye iğnesini çıkardı acaba?
Arı kolumu soktu hala, hem de tişörtün üstünden soktu. Sweatshirt'ün üstünden.
Ölmüş bir ceset iğnesini çıkardı.
Çok fena acıyor.